Arkadaşlar merhaba. Bu akşam sizlere Uzak Doğu'da oynanan bir oyunu görmüştüm daha önce. Onu yapmaya çalışacağım. Topları satın aldım. Bu oyun normalde oyun olarak satılıyor internet üzerinde ama çok pahalıya gelecek o şekilde. Eldeki imkanlara baktım. Top zaten piyasada bulunabiliyor. Bunlar gördüğünüz havuz topları. Bunlardan dokuzarlı sıralar yapacağız. Ee, videoyu çok uzatmayacağım. Sadece size ana hatlarını göstereyim. Top, biraz tahta. Ee, alt tabanını da tahtadan yapacaktım ama e, tahtanın yetmeyeceğini fark ettim. O yüzden baktım, daha önceki yaptığım arabadan bir saç kalmıştı. İnce sekiz milimetrelik bir saç. Tabanını ondan yapacağım. Hem daha iyi kayacak. Bir de fırınlanmış kapılardan kalma ağaçlarım vardı benim. Zevkli bir oyun. Umarım sizlere de bir faydası olur. Arkadaşlar eldeki imkanlarla tamamladık tablamızı. Şöyle etrafını bir gezdireyim. Biraz zorladı ama. Ray ray ray.
Oldu, patladın mı?
Ray ray ray. Yo, patlamam ya Allah'ın izniyle. Yaparım ben bunu. Bunda sadece işte zamana karşı yarışmalı bir oyun oynarsak heyecanlı olur.
Kendim yaptım bunu, çocuklara mı?
Ben test ediyorum şu anda iyi kayıyor mu toplar diye. Bak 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 atışa bak bak. Atıyorsun direkt içine oturuyor bak.
Kaç saat uğraştın şuna Allah aşkına?
altı saat uğraştım.
Bekliyorum, bekliyorum, gelmiyorsun. Bekliyorum, bekliyorum.
E, ama değmedi mi beklediğine?
altı saat uğraştın ha.
Hı hı. Ee, işte bitti.
Ee, burada boşluk ortada kaldı.
Fark etmez. Yani nerede kaldığının bir önemi yok.
Bak. Bak. Bak.